Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Need for Speed No Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed No Limits videosu sizlerle birlikte yeni güncelleme ile beraber gelmiş üçüncü araç olan Ferrari on iki Cilindri Xtreme Racing Championship etkinliğine başlıyor ve ilk iki günü sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed No Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve sitemize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı, beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı ve aynı zamanda videolara da ekstra destek olmak isterseniz de hype puanı göndermeyi unutmayın diyerekten yavaştan biz artık etkinliğe başlayalım. Evet, çok uzun zamandır Extreme, e, etkinliği yapmıyorduk. İnşallah kanser olmayız diyerekten başlıyoruz. Hadi bakalım. Hey Hotshot, e, çok fazla drama oldu vesaire falan diyor. Yani son zamanlarda sokaklarda diyor. He. Ne katana mı? Ha, şeyden bahsediyor olabilir bunlar. Robin etkinliği var ya, ondan bahsediyor olabilirler. Evet bu arada aynen öyle, aynen. Yani biz sadece yarışlarla ilgileniyoruz falan diyor. Ferrari olmadan da bir yarış hakkında konuşamazsın diyor. Tamam, Ferrari on iki silindri, on iki silindri işte. Ben on iki dedim işte, full İngilizce olsun diye. Neyse biz o zaman artık vakit kaybetmeden başlayalım ilk günden. Let's go. Evet tamam. Kırmızı tabii, o yüzden de Ferrari olduğu için diyor. Aynen, yazı falan da o şekilde zaten. Ee, tabii diğer yarışlar da aslında yarışlarımız da kırmızı şey olması lazım vesaire falan diyor ama e, yanlış adres ve verilmiş diyor. Yani on kere falan en azından özür dilemişim falan diyor. Neyse yeterli bu kadar konuşma. X R C bekliyor. O zaman bir arabaya bakalım önce şöyle güzelinden. Harbiden Ferrari modelinden, yani klasik Ferrari'lerden birazcık farklı görünüyor. Özellikle ön kısmı. Ama böyle gerek üst tampon kısmı vesaire olsun, gerek genel tasarımı vesaire olsun, arka taraftan da ötürü biraz farklı. Güncel Ferrari'lerden bir tanesi zaten. Gayet tatlı görünüyor ve yedi yüz on beş P R'e sahip. Azami hızı bir tık düşük diğer statlarına kıyasla ama bu arabanın iyi olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Hatta aldığımız son B M W'den sanırım bir tık daha iyi. Emin değilim ama. Hiç dikkatli bakmadım. Evet başlıyoruz. Bu arada bariyerler falan da gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı. Daha doğrusu bariyer demeyeyim de dubalar. Bakın dubalar normalde yeşil siyah oluyor iken sırf Ferrari kullanıyor olduğumuz için, Ferrari özel olduğu için kırmızı renkte. Oyunun böyle detayları olması bence gerçekten tatlı. Hani önemsiz gibi gelebilir. Evet önemsiz de zaten. Ama renk katıyor. Yani adamlar Ferrari'ye saygı duruşunda bulunuyor. Yani genel Ferrari markasına Gönderme yaparak respect çak- çakıyorlar. E daha ne olsun yani? Daha ne olsun? Bu adamlar daha ne yapsın? Tabii bu arada ilk e, yarışta çok da fazla para kazanmayı beklemiyorduk böyle bir yarışta. Ve bu arada en çok para kasabileceğiniz yarış. İlk gün için konuşuyorum. E, ikinci yarış dostlar. Evet, maalesef bariyerli, daha doğrusu dubalı e, yarış. Ama en azından gereksiz fazla hızlandığımızda dubalara çarpıp yavaşlayabiliriz. Hani bunu bir kısmen avantajımıza kullanabiliriz. Şimdi drafting yaparak e, kasıtlı olarak yarış kaybedeceğiz. Bunu niye yapıyoruz? Bilmeyenler için e, hemen bir özet geçeyim, anlatayım. Sevgili dostlar, bu tarz özel etkinlikler, yeni güncellemeyle beraber gelen özel etkinliklerde yeni araçlar oluyor zaten biliyorsunuz ki. Bir de flashback özel etkinlikleri var. Yani kısacası özel etkinliklerde yarış kaybettiğiniz zaman her halükarda para kazanabiliyorsunuz. Yarış kaybettiğiniz zaman diyorum da arabayı hurdaya çevirirseniz, restart atarsanız vesaire onlar sayılmıyor tabii ki de, o kadar da değil. Böyle yarış kaybettiğinizde para kazanabiliyorsunuz. İlk iki günde de herhangi bir tekrar önemli yarış olmadığı için de e, bu sebepten ötürü yarış kaybederek elimizden geldiğince ekstra para farmlıyoruz ki uzun vadeli etkinliği daha rahat bitirebilelim, bilginize. Şimdi videoyu sonlandıracağım. İkinci gün açılmasına daha yakın bir zaman kala kaldığımız yerden tam gaz etkinliğimize devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hemen hızlı bir şekilde yükseltmelerimizi gerçekleştirelim. Ardından da kalan ikinci gün yarışlarını tamamlayalım. Üçüncü gün açılır açılmaz da direkt olarak zaten klasik etkinliğimize devam ediyor olacağız. Şuradan bir nitroyu da basalım aynı zamanda. Mağazada yeşil motor parçası vardı, direkt aldım. Birazcık para farmladıktan sonra etkinlikte geri kalmayayım vesaire falan diye de ikinci yarışı bitirdim. Zaten diyalog vesaire olmuyor. Şimdi zamana karşı yarıştan devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Mükemmel başlangıcımızı yaptık. Total üç yarış tamamlamamız lazım. Yaklaşık iki saat sonra da üçüncü gün açılacak. O sebepten ötürü olarak da birazcık hızlı olmamız lazım ki etkinlikte çok geride kalmayalım istiyorum. Sonra oyunu boşluyoruz vesaire. Ondan sonra gold harcamak zorunda kalıyoruz çünkü. Gold harcamak zorunda kalmak istemiyorum kesinlikle. Şöyle nitro'ya bir kez daha bastık. Azami hızımız da şu an üç yüz kırk iki bandında. Tabii daha çok yükseltme yapacağımız için çok da bir acelesi yok. Yarışı kazandık. Transmisyon parçamızı aldık. P R duvarını açmak için zaten yine yükseltme yapmamız gerekecek. Hatta açmışız. Ben yedi yüz on yedi P R gerekiyor sanırım. yedi yüz on altıymış sanırım. Tamam, yükseltme yapmamıza gerek yok. Güzel. O da iyi.
Yani yapacak olsak da olmasak da fark etmiyor zaten. Oyun bize e, ilk iki günde P R duvarını aşmaya yetecek kadar parçayı her şekilde veriyor. Çünkü tekrardan önemli yarış olmadığı için. Şöyle ben bir hızlanayım o zaman. Zaten arabanın ivmesi falan da iyi olduğu için rakiplerimizi rahat geçiyoruz ve yarışı kazanıyoruz. Çok da para kazanmayı beklemiyorduk zaten bu denli kısa bir yarıştan. Güzel. Geriye son bir yarış kaldı. Son yarışı da tamamladıktan sonra yükseltmelerimizi yapar. Aynı zamanda da videoyu bitiririz. Evet, hadi bakalım. Eku parçası alacakmışız buradan. Galiba zamana karşı bir yarış. Direkt Obstacle Race dediğine göre. Zamana karşı ama dubalar da var. Zaten olmazsa olmaz. Sonuçta X R C oynuyoruz. Xtreme Racing Championship oynuyoruz. Olur o kadarı. Ve aşırı kısa bir yarış yine. E madem öyle rahat bir şekilde kazanırız. Yani yaptığımız yarışın aynısını ters versiyonunu yaptık şu anda. Ve bu yarışta kazanarak an itibariyle ikinci gün bitti. Let's go. Dediğim gibi çok para kazanmayı beklemiyoruz zaten bu tarz yarışlardan. Zaten mümkünatı yok. Ve chapter complete. O zaman ben bir yandan yükseltmeleri yapayım, bir yandan da videoyu yavaştan sonlandırayım. Evet, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki videoda etkinliğin üç ve dördüncü günlerini sizlerle tamamlamaya çalışıyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu benim Rabbi kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka oyun serilerimizden, başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki videoyu bitirirken ben etkini ikinci gününü bitiriyorum sandım fakat birinci günmüş. Yani bariz bir şekilde fark edebilecekken fark etmedim. Çok özür dileyerek bu sefer gerçekten etkinin ikinci gününe başlıyoruz. O zaman let's go. Evet, bu arada bu araba gerçekten e, inanılmaz motora sahip demeye getiriyor aslında. E, yani senin üstesinden gelebileceğine emin değilim vesaire falan diyor. Hı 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 hı. Okey, tamam. Fazla vakit kaybetmeden o zaman biz hemen önce bir transmisyon parçası aldım daha az önce. Şunu bir basalım. Ve P R duvarını da an itibariyle direkt açtık. Daha ikinci günün ilk yarışına başlamadan. Bu arada en çok para kasabileceğiniz yarışlar ikinci gün için söylüyorum. Birinci yani şu anki yarış ve dördüncü yarışlar. Bilginiz olsun. Yani isterseniz direkt olarak ilk yarıştan Veya dördüncü yarıştan para kasmaya çalışabilirsiniz. Fakat ben dördüncü yarışı tercih edeceğim. Çünkü dördüncü yarıştan sonra harcamamız gereken bilet sayısı sadece iki iken ilk, e, yarıştan para kasmaya kalkarsak bu sefer beş bilet daha harcamam gerekecek. Tabii ki de bu biraz fazla olduğu için bir de ben, e, video kaydına giremez, zamanda video çekemezsem çok fazla vakit kaybedeceğim. O sebepten ötürü olarak da dördüncü yarıştan para kasmaya özen göstereceğim. Zaten yarış da o kadar uzun değildi. Ama tabii bu birazcık, e, orta ve yüksek seviye segmentinde bir araç olduğu için tabii ki de o kadar fazla para kasamayacak olmamız aslında bir tık normal. Dördüncü yarışta, e, dubalar da olacak. İlk yarıştan biraz daha rahat para kasabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii daha dördüncü yarışa gelmedik. Geldiğimizde göreceğiz. Hadi bakalım. İkinci yarıştan devam. Mükemmel başlangıcımızı yaptık. Yani direkt olarak dubalara çarparak başlıyor olmak da, dubalara çarparak başlamak derken, e, ciddiydim bu konuda. Şöyle ben direkt nitroya basayım o zaman çünkü aşırı kısa bir yarış. Aşırı derecede kısa bir yarışmış. O zaman direkt geçelim ve yarışı kazanalım. Şu anda olduğu gibi kazandık da yarışı. Nice. Yani çok da para kasmayı beklemiyorduk zaten. Biraz zorladım ama, e, yapacak bir şey yok. Yani kasabileceğimiz para miktarı maksimum bu kadar gibi bir şeyde elli yüz daha fazla olsun. Ne fark eder ki? Zengin mi olacağız elli yüz para fazla kasarak? Bir de yarış kaybetsek ağır bir şekilde cezalandırılırız. Bunun da olmasını istemediğimiz için yarışı kazandık zaten. Evet, üçüncü yarıştan devam. Zamana karşı yarışla. Yine mükemmel başlangıç. Yarışın süresi yine uzun değil. Uzun olmaması bir yandan işimize geliyor. Hani para farmlayacağımız yarışlar uzun olursa sadece benim için çok çok daha iyi bir senaryo olur. Çünkü bu sayede video kısa olur. Ve böylece siz de, e, daha çok videoyu tamamen izleyebilirsiniz. Ya da kardeşim bu video uzun, sonuna kadar izleyemem gibi, e, durumların olma ihtimali azalır. Tabi izlemek isteyen yine her şekilde izler de her seyircinin izleme zevki veya bir video ya da herhangi bir şey izleme sabrı insandan insana, kişiden kişiye, zevkten ve renge göre değişebiliyor. O yüzden videoların kısa olması işimize gelir uzun vadede aslında. Zaten N F S oynuyoruz, artı yaptığımız şey de azıcık belli. Şimdi doğru düzgün sonuna kadar izlenmemesi de bir tık normal. Ha, izleseniz sizin için daha fazla, e, katkısı olur. Niye katkısı olur? Çünkü hangi yarışlardan ne geleceği, ne geliyor olduğunu da görürsünüz ve böylece yarışları da görürsünüz aynı zamanda. Hangi yarışta hangi engeller var, ne kadar sürüyor, bunların hepsini detaylı bir şekilde, e, görebilirsiniz. Ha, çok önemli bir şey mi? Açıkçası çok da önemli bir şey değil. Ama izlemeniz yine de katkı sağlar. Hiç yoktan, e, iyidir. Yani izleyenle izlemeyen arasında ufak tefek de olsa bir fark olur.
Bu arada bu yarış daha uzun sürüyormuş. Onun da bilgisini vermiş olalım. Yani daha rahat para farmlarsınız buradan. Zaten dubalar falan da olduğu için çarptığınız zaman rahat bir şekilde yavaşlar ve ona göre de stratejinizi, taktiğinizi yaparsınız. Şimdi videoyu sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz üçüncü günün açılmasına yakın bir zaman kala devam edecek ve ikinci günü bu sefer gerçekten ikinci günü bitiriyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tam gaz yine hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Üçüncü gün bu arada yeni yeni açıldı. Ee, bir, e, daha doğrusu şöyle söyleyeyim ben size, tam üçüncü gün yeni yeni açıldı. Sabah birazcık uyanık kaldım. Gittim tekrar oyun bir yarışlardan falan da birazcık oynamamla beraber oyunda. Aynı zamanda birazcık para kastım bu etkinlikte. Kastıktan sonra da işte e, üçüncü yarışı değil dördüncü yarışı tamamladık. Dördüncü yarışı tamamlamamızla birlikte artık e, iki tane yarış daha tamamlamamızla birlikte ikinci gün bitecek. Hemen hızlı bir şekilde bitirmemiz lazım. Çok hızlı bir şekilde. Keşke daha erken uyanabilseydim de bu e, etkinliği ikinci gününü erkenden bitirebilseydik. Çünkü birazcık üçüncü güne geç başlayacağız. Ama canlar sağ olsun diyelim. Hemen çok hızlı kalan yarışları bitirmeye odaklanalım. O zaman let's go diyerekten devam ki. Şöyle hemen hızlıca bir nitroyu bir daha basalım. Güzel. Arada makas atabileceğimiz araçların da olması güzel. Para paradır. Hiç yoktan iyidir. Tamamdır. Yarışta tamamladık zaten. Yani yaklaşık dört saniye kala. Güzel süreler bunlar. Güzel süreler. Gayet güzel süreler. Keşke aynı şekilde para da güzel gelse de daha iyi performans gösterip daha fazla kazanabilsek. Of, bu çok iyi oldu bu arada. Çok güzel oldu bunlar be. Yani hem turbo hem motor tatlı oldu. Para pek kalmadı evet. Ama yani upgrade yapmak için parça almayacağız da ne yapacağız? Uzun vadede ihtiyacımız var. O yüzden çekinmeden azami gördüğünüz gibi alın dostlar. Lazım olacak çünkü. Diğer parçalar da lazım olacak evet de. Daha çok paranız olduğunda alırsınız. Anlık ihtiyacınız olan neyse ya da ihtiyaçlarınız neyse onları almanız sizin için her zaman iyi olur uzun vadede. Şöyle birazcık daha drift yapalım da. Güzel, araya makasla sıkıştırdık mı orada? Saymadı sanırım. Evet, saymadı. Ama canlar sağ olsun. Güzel. Antiba ile ikinci gün tamamlanmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, chapter complete.
Üçüncü gün bittiğinde zaten arabayı dördüncü yıldıza basacağız. Şöyle ben hemen yükseltmemi gerçekleştireyim. Bir yandan da e, aynı zamanda yavaştan videoyu sonlandırayım. Sıradaki videoda etkinliği üç ve dördüncü günleri tamamlamaya çalışıyor olacağız. Evet sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğenip bırakmayı, kanalımıza abone siz de. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatmasından de dilerseniz başka serilerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.